Gidelim dinozor bulmaya ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Hadi tüm gücünü topla, topla. Karşıma çıktı bir nehir. Buz gibi sulu bir nehir. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Fış, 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 fış. Gidelim dinozor bulmaya ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Hadi tüm gücünü topla, topla. Karşıma çıktı bir, bir orman. Dikenli çalılık bir orman. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Fış, şş, fış, şş, fış, fış, şş, şş, şş. Gidelim dinozor bulmaya ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Hadi tüm gücünü topla, topla. Karşıma çıktı bir köprü. Halatı kopacak bir köprü. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Gıç, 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 gıç. Sonunda geldik mağaraya. O zibidi karanlık mağaraya. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. T, t, ş, t, t, ş, t, t, ş, t, t, ş. O da ne? Bir dinozor. Ama sırtına eğilin diyor. Sırtıma binin diyor. Hadi binelim. Aynı yolda. Bismillah. Güç, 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 güç. Fış, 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 fış. Nı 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 nı. Anne, bak yanımda kimi getirdim. Merhaba. <laughs> Bitti.